Klinik psikolog olabilirsiniz, diyetisyen de olabilirsiniz, beslenme danışmanı da olabilirsiniz. Üniversite mi? Ne gerek var? Niye okuyacaksınız? Tez mi? Aman boş verin ya. Siz gelin biz size uluslararası onaylı sertifikayla bu ünvanları takır takır verelim. Arkadaşlar, her şeyden önce siz böyle birine gitmek ister misiniz? Ben istemem. Ayrıca uluslararası onaylı sertifika diyor üniversiteden. Eğer gerçekten doğru düzgün bir üniversite olsa ve gerçekten bir üniversite olsa zaten uluslararası onaylı demez. Göğsünü gere gere o üniversitenin adını yazar. Kanmayın, kandırılmayın. Şimdi bu olayın tabii bir de şöyle bir tarafı var. Diyelim ki hasbelkader kandınız, kandırıldınız ee, ki şikayet sitelerine bakarsanız zaten bu kurumlar hakkında dünya kadar şikayet var. E, para da verdiniz, olsun siz yine de gittiniz ve para da verdiniz. Hasbelkader belki bir şeyler öğrendiniz. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Sonra sizler biraz sosyal hesap açıyorsunuz, sosyal medyada hesap açıyorsunuz. Bir sürü insanı kandırıyorsunuz. Liyakatsizsiniz. Olmaz. dört yıllık üniversite eğitimini üç aya, beş aya, sekiz aya sığdıramazsınız. iki yıllık yüksek lisansı bu kadar süreye sığdıramazsınız. İnsanları kandırmayın. Bu kul hakkıdır. Ve en kötüsü ne biliyor musunuz? Bu kul hakkıdırdan sonra bu aslında toplumun konuyla ilgili bilgisizliğinin ranta dönüştürülme çabasıdır. Böyle bir gayrettir. Kaldı ki bu kurumlarla ilgili e, şikayetlerde savcılıklar maalesef adres bulamıyorlar. Adres yok, muhatap yok. Paranızı alıyorlar, yalan yanlış bir iki eğitim veriyorlar, kayboluyorlar ortadan. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Önce araştırın. Herkese sevgiler.